Merhaba. Bugün eski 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 hatta hatta ve hatta çok eski videolarımı izleyeceğim. Ama ben bir hesabıma giriş yapsam daha iyi olurdu. Neyse. <clears throat> Pardon, bu ne? Şu ikisini de sileyim ben. Ay şöyle. Neyse. İlk videolarımdan başlayalım. Hem bunu izleyelim. Yani ilk videom buydu benim. Hatırladım.
Dur ben yapıyorum. Bu ikisini izledim. MSP. Herkese yepyeni bir MSP videosundan merhaba. Bugün
Çok utanıyorum ya.
VIP, yani şunlar gibi VIP göz, burun, artık ağız, mağaz bir şeyler açacağız. Charles olacak tabii ki. Bu arada ben bir savaşçı izledim. O diğer videolar tabii ki. Charles açalım. Ben bu arada 3.9.3 kullanıyorum.
Ben diyorum ilk başladığımda falan.
Şimdi almışım alacağım.
En eski videom buydu.
Fakat istek listem fazla dolu olduğu için yapamayabilirim
Evet yani. İstek listem gerçekten fazla dolu. Niye bu kadar doldurduğumu ben bile bilmiyorum.
Neyse.
Ama bir saniye.
Şimdi
Şimdiki istek listem gerçekten de az yani. Ay dur tamam. Tamam. Gerçekten <laughs> bir size şey var yani. Bilip bilip. Ama ben şey için bu ikisini almayı düşünüyorum aslında, şu ikisi. Şunu şunu falan. <laughs> Bu şeyleri hani yani bu şeyleri ne ara koyduğumu bilmiyorum. Charles'la koymuşumdur büyük ihtimal. Yani öyle bilmiyorum. Çünkü daha VIP olmadım.
şey VIP olacağız. Ama ben bir şey daha deneyeceğim. Olur mu? Olur.
2020 yapılıyor arkadaşlar yani benim bildiğim öyle. Ha böyle yukarıdan bir şey gelir ya. Onun çıkmasını bekliyordum.
Hadi
Böyle 8 10 geçti.
Neyse. Güzellik kremini diyorum. Açalım.
Burada rarlı saçım var. Yeah, come on.
Neyse. Hani böyle şey gözleri
Ha böyle gözleri böyle nasıl diyeyim şey oluyor ya.
her diyordu.
Ay, şu gözü arıyorum ben de. Ha böyle dolgu dolgu.
Ha bak.
Yok. Bu da çok komik.
Kedicik burnu da yapsaydım.
Tamam. Bir de ten rengi istiyorum.
Yapma. Yani en önceki videom
Şimdi bu kadar komik yani kötü bir şey kullanmıyorum.
8 <laughs> Aralık ve Kasım'ı unuttum.
Diğer.
<laughs> Şu an. O kadar videolar sardım ki. Bu ten rengi böyle çöplükten çıkmış bir bez bebeğe benziyor. Evet.
Tamam, şimdi kumbarasına tıklıyorsunuz.
VIP olmanın bir ayrıcalığı da kumbarayı
Ve shop changes
açacağımız için VIP olmamız lazımdı.
tıklıyoruz.
Bu videoyu ben hiç yayınlamadım yani.
Bu.
Bir para.
Hala.
11 lira vermişim hala.
Şimdi satın alıyorsunuz.
Bir liram oldu.
Evet, 77 dolar.
Altında arkadaşlar Build Client bu not VIP olması lazım.
Kumbarayı göster. Code World'den çıkartıyorsunuz.
Ve gördüğünüz gibi ta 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 ta.
Gördüğünüz gibi oldu. Çok iyi. Allah konuşuyorum. Ben dövme Charlie.
Bu arada şey <laughs>
Çok iyi şimdi. Bu arada yeni bir seriye başlayacağım.
evet, dediğim gibi seriye başlamıştım o zamanlar.
Bu arada bir seriye başlayacağım.
Seride film olacak ya.
Bu arada yeni bir seriye başlayacağım.
Çıldıracağım bebeğim.
Seriye başlayacağım.
Böyle kalsın.
Neyse, bu böyleydi. Yani bu kadar herhalde. Fabro
Aa, bunu da yapmıştım. Böyle videodayım. Bunu da gösterdim ayrıca artı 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 olarak. Bunu ay çok utandım. Utanmama challenge yapacağım var ya fik.
Başlayacağım.
Bir saniye niye?
Tamam, şimdi Charlie'si devreye sokalım.
Devreyi sokalım ne ya?
Buna tıklıyorsunuz. Bakın. Sonra gönder diyorsunuz. Ya bak işte.
<laughs> Ağlayacağım ya.
Gönder diyorsunuz.
Hadi tamam.
Açılıyor böyle.
Hadi. Hadi. Hadi.
Genelde çıkıyorum. Bazılarınız bilmiyor benim ama. Yani Cody Square Subscribe diyorsunuz. Gördüğünüz gibi gerçekten ve gerçekten oluyor.
Ben gördüm, hatta iki hesaplı birden denedim.
Artık siz
Oldu yani. Hepsinde de aynı şey geçerli.
Burada herkes arkadaşlar.
Sadece kodeyi sıfır yapın yeter arkadaşlar. Dediğim gibi. Sadece kodu sıfır olması lazım. Diğerlerinin hepsi aynı şey.
Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda farklı türde farklı şeyler bulacağız.
Erol Milk.
Bu arada bir şuradan şu kıza bir bakayım ya.
Hey, yemin ederim. Oha, 16 dakikaymış. Bu ne mal? <laughs> Bu arada bu şey, oha, Deccal varmış.
Neyse. Neyse. Bir sonraki tekrardan bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Ama yok ya,
Bay bay yani.
ay resmen fake yapacağım ya. Oha. Hadi imza vereyim, acıdım. Bu arada herkes sormuyordu. Bazı kişiler bana özel mesaj atıyor. Diyor kaç tane VIP arkadaşım var diyor bana. Şimdi 3 kişi açık. 3 tane VIP arkadaşım var. Şaka şaka ya. Ondan fazla var. 16 tane VIP arkadaşım var benim. 7 mi? <laughs> Bu arada Punk VIP değildi. Evet arkadaşlar, Punk VIP değildi. Ya neden? <laughs> Neyse. Bu arada gerçekten de Teok'un bazı arkadaşlarımız. Mesela Dark Leo. Dark değil, Dark. Dark. Durun ya, unuttum adını. YouTube'a, YouTube'a, YouTube'a. Bak, ben yazıcı olmuyor. YouTube'dan kopyalayıp yapınca oluyor. Yani yurt diyorum. Abi sen orada bir şey gördüm. Ya ama neden? Gerçekten orada gerçekten gerçekten bir şey gördüm. Ha tamam, bilmiyorum. Bu arada Dark Leo'nun benimki videosu izlemeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel bir 3 Ağustos 2016. Hı.
Bu arada fazladan bir şey aldım. Tamam. Oha 25 level. Dırırı, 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 dırırı. O 27. Ya bilmiyorum, ikisi de 23 leveldi en son arkadaşlar. Bak işte böyle açık sözlü olacaksınız. Böyle açık sözlü olmayanın ağzını burnunu kırarım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ciao.